Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir hayat başlayacak. Yurtlarda kalacaksınız. Yurt çıkar mı çıkmaz mı? Bunun merakı içerisindesiniz. Aynı zamanda yurtta neler oluyor? Ben e, yurtta kalmış birisi olarak, Kredi Yurtlar Kurumu'nda kalmış birisi olarak arkadaşlar, deneyimlerimi sizlere şöyle bir aktarayım dedim. E, yurt sonuçları açıklandığında yedek olarak listemde görünüyordu arkadaşlar. Yaklaşık bir ay bekledikten sonra asil listeden yurda gittim, kaydımı yaptırdım. Evet, Balıkesir Kredi Yurtlar Kurumu'nda kalmıştım değerli arkadaşlar. dört kişilikti. E, Odam dört kişilikti. dört arkadaşımız vardı. Tabii ki evrakları yaptık, kaydımızı yaptık. Sonra odamıza çıktık. dört arkadaş arkadaşlar. Dördü de farklı. İlk önce bir tanışma evresi, nerelisin, nasılsın? Sonra yatak seçimi, eğer senden önce gelmişse o üç kişi yatağını seçmiştir. Dördüncüsü sana kalmıştır. Yurt tipleriyle ilgili videom da vardı arkadaşlar. Bundan sonra da e, sizlere burs kredi hakkında videolarım devamı gelecek. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yurt tiplerine bakarken aslında kaldığım yurdun o zamanlar bir ve ikinci tipe girebilecek yurt olduğunu gördüm arkadaşlar. Tabii ki bu yurdun ne zaman yapıldığıyla alakalı. Örneğin yurdum e, dört kişilikti arkadaşlar. Ne vardı? Kantin vardı. Kız erkek karma yurttu. E, iki bina karşılıklıydı arkadaşlar. Burası e, kız öğrenci yurdu. Burası erkek öğrenci yurdu. Ortak noktamız neydi? Kantindi arkadaşlar. Orada sabah kahvaltısı, e, akşam yemeği veriliyordu ve özellikle maçlar olduğunda bir tane televizyon vardı. Herkes orada rahat rahat maçını izleyebiliyordu. Yurda giriş çıkış çok titizdi arkadaşlar. Geniş güvenlik önlemleri vardı. Yurda girerken e, çantalar aranıyordu. Özellikle kız öğrencilerin çantaları bayanlar tarafından erkekler aranıyordu. Acaba e, yaralayıcı bir şey var mı, silah var mı? Bunlar tabii ki sizlerin güvenliği için önemli. Yurda girişin belli bir saati vardı ama yurda girdikten sonra yurdun içerisinde herhangi bir saat yoktu. Yurdun kapısı her zaman açıktı. Tabii ki kız öğrenciler kendi yurdundaydı. Onların e, saati belirli bir saatten sonra oraya çıkamıyordu. Yaşantı olarak tabii ki yurdumuzun bahçesi çok güzeldi. O arkadaşlıkları çok özlüyorum arkadaşlar. Yani derdin sıkıntın olduğunda böyle e, banklara oturup sohbet ediyorduk sürekli. Ne vardı? Sosyal aktivite olarak ne vardı? Spor aktivitesi olarak ne vardı? Ee, arkadaşlar bilardo salonları vardı. Bilardo salonu vardı. Müzik kutuları vardı o zamanlar. Yani e, İsmail Y K meşhurdu. Böyle bol bol İsmail Y K duyuyorduk. İşte bir para atıyorsun oraya. E, müzik kutusundan müzik seçiyorsun. Bunlar vardı. Yurtta o düştüğün dört kişilik oda veya şu anda altı kişilik olabilir. Sizin e, altıncı tip olabilir. Daha güzel oda olabilir. Örneğin duş arkadaşlar. Bizim odamızda duş falan yoktu. E, yani toplu duş alanlarımız vardı. Herkes istediği zaman gidip orada duşunu alabiliyordu. Ders çalışma olarak e, bir tane mekan vardı. İstediğin zaman orada gidip sabaha kadar ders çalışabiliyordun ama genelde boş oluyordu. E, ben oraya ne zaman gitsem e, kimse olmuyordu. Herkes uyuyordu. Yani ders çalışmak isteyenin her zaman e, müsait bir yeri olacak arkadaşlar. Arkadaşlar e, umarım gönlünüzdeki yurt çıkar, yurt tipi çıkar ama ne olursa olsun sizin amacınız üniversite okumak ve ders çalışmak için her zaman size ayrılan bir bölüm olacaktır arkadaşlar. Kanalımı lütfen takip etmeyi unutmayın. Burs kredi başvuruları yine ayrıntılı deneyimlerimle sizlerle olacak arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım o dört kişilik oda sizin Kafa yapınızdaki insanlardır arkadaşlar. Bu da önemli. Yani dört kişi topluluk, en basit bir koku bile çok önemli arkadaşlar. En küçük bir cam açılsın açılmasın olayı bile çok önemli arkadaşlar. Umarım kalbinizden geçen olur diyorum. Bugüne kadar umarım olmuştur ve olacaktır diyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.